Kullanılan yağlardan yola çıkacak olursak mesela bizim topraklarımızda tabii ki halis mulis ilk tercih edilen yağ zeytinyağı. Fakat biraz daha doğuya kaydığınız zaman burada susam daha çok ağırlık kazanıyor ve yağ olarak da susam yağı. Fakat susam yağını tek başına çok ağır olduğu için kullanmayacağım. Susam yağı ile birlikte de hafif nötr bir yağ, biraz da ayçiçek yağı ekleyeceğim. Yaklaşık 1'e 1 oranında ve bu şekilde pilavın temelini yapmaya başlayalım. Bu Çin mutfağına ait bir yemek, kızarmış pilav, ama pilav kızarmadan önce normal bir pilav olarak pişiyor. Belki suyunu 2 dakika daha az çekiyor ve ondan sonra bir wok tavanın içinde üzerine diğer malzemelerini ekleyip, içine diğer malzemelerini ekleyip üzerine yumurtasını kırıp şöyle 2-3 dakika birlikte tekrardan susam ve ayçiçek yağı karışımında çevirdikten sonra kızarmış pilavınız hazır hale gelmiş oluyor. Ama pilavı kızartmadan önce tamamen altlığını yapacağım. Yani pirince suyunu çektireceğim. Dediğim üzere susam yağı ile birlikte biraz da ayçiçek yağı. Şimdi kızdınız mı efendim? Evet, burası kızdıktan sonra tabii ki bu güzel kokulu pirinci yine de çevirmeyi ihmal etmiyorsunuz. Kavurmayı ihmal etmiyorsunuz. Çevirme nereden çıktı? Ne olursa olsun şunu unutmayalım ki pilav yapmanın altın kurallarından bir tanesi. Anlatayım size. Genellikle pilav yaparken nerede takılınıyor? Şu önemli bir şey. Pilavı neden uzun uzun kavurursunuz? Pirinci, daha doğrusu pilavı nereden çıktı? Pirinci neden uzun uzun kavurursunuz? Çünkü pirinç kavruldukça kırılmaya başlar ısıyla birlikte. Isıyı aldıkça gövdesinin üzerinde çatlaklar oluşmaya başlar. İşte içinde piştiği suyu veya buharı neyse, yani önemli olan orada su sirkülasyonunu yapan her neyse, içine çekmesi için o çatlaklara ihtiyacı var. İlk etapta benim kullanacağım suyun çok bir alameti farikası yok. Düz su kullanacağım bu pirince. Fakat sonrasında soya sosu olsun, sebzeler olsun, bir de işin içine yumurta kıracak. Sonradan aromatik olarak zenginleşecek. Ağlatana kadar, o sesini duyuncaya kadar bu pirinci bir kavurun efendim. Kavurun Diyaz. Buradaki pirinci kavuruyorum ve hafiften renkler değişmeye başladığında, kokular çıkmaya başladığında artık bu demek ki suyu verme zamanı. Şimdi tekrar söylüyorum. Pirince vereceğiniz su bir bardak pirinç için yaklaşık 1.75 bardak su. Benim ölçüm bu, en azından dediğim gibi çok güzel sonuç veriyor ve bu suyu da mümkünse sıcaktan eklemenizde fayda var. Hemen fokurdadıktan sonra altını kapadım.
Kapağını da kapadım ve küçük bir gözde pişme hayatına devam etsin. Küçük bir ateşle istiyorum. Buradaki en uygun küçük ateş nerede? İşte burada. Bana yakın olacak ama en uygun ateş de bu. Burada yaklaşık bir normalde su çekme süresi de uzun bir pirinç ama yani bir 18-20 dakika arasında çekeceği suyun hepsini beklemeyeceğim. Zamanı doğru kullanıyoruz. Şimdi az önce ekip arkadaşlarım tarafından uyarıldım ve 14 dakika oldu dediler. O zaman artık şu pirincin altını kapama zamanı geldi demektir. Zira burada görmüş olduğunuz pilavın birazdan çok farklı pişirme teknikleri ve malzemelere maruz kalacağını düşünecek olursanız burayı birazcık bekletebilirim. Tekrardan efendim bir ikinci defa ayçiçek yağı ve susam yağını karıştıracağım. Şimdi stir fry dediğimiz, yani kızarmış pilav derken böyle derin yağda kızarmış bir pilav olmayacak tabii ki. Stir fry yani yarı kızarmış olacak. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Yine burada görmüş olduğunuz wok tavanın tabanına yaklaşık bir parmak, bir parmak, yarım parmak kadar yağ olacak. Bu yağ da yine ayçiçek ve susam yağı karışımı olacak. Ayçiçek yağı ve bunun içine de biraz susam yağı ekliyorum. Başka da bir şey eklemiyorum. Bu arada yeşil soğan da sonlarda girecek. Ama hazırlığını öncesinde yapmak istiyorum. Yeşil soğanın, taze soğanın yeşil kısımları. Beyazları kullanmayacağım. Suyunu çektirdim, erken aldım suyundan. Burada susam yağı ve ayçiçek yağını kızdırıyorum. Yüksek ateş, çünkü kızartma yapacağım. Pilavla alakalı zamanın çoğunu kullandık. Buradaki hikaye minik bir kızartma. Zaten pişmiş olan pilavı diğer malzemelerle ve soya sosuyla ve yumurtasıyla birlikte kızartacağız. Yani elimizi çabuk tutacağız. Yine biraz ters işlem yapacağım. Yağın da kızgınlık durumunu bu şekilde anlamış olacağım. Yemeğin lezzeti anlamında herhangi artı veya eksi bir katkısı olmayacak. Fakat bir yanda çok kızmış bir yağ pilavı öyle bodozlama koymuş olmayacağım. Ve şu an görüyorum ki bu yağ yavaş yavaş toparlamaya başlıyor. Şimdi artık pirinci, pilavı artık ne diyorsam ekleyebilirim. Ateşi açıyorum. Soya sosu. Soğanı da ekleyin. Çevirin efendim, yumurta dağılsın, tek bir yerde toplanmasın. Bir dakika sonra da altını kapayın, gümüşü açın.